Ancak geçirilmesi en günah olan namaz ikindidir. Çok ilginç. Namaz kılın, namaz kılın bir yerde ikindiyi kılın diyor. İkindi üzerine ayrı bir ayet var. Çok arada kalan bir evet, namazı. Evet, evet. İkindi namazını bir geçirmek. Biri geliyor sahabe ya Resulullah çok büyük bir günah işledim, mahvoldum, helak oldum. D diyor ne yaptın? İkindiyi mi geçirdin? Hazreti Peygamber bunu soruyor. Ne yaptın? İkindiyi mi geçirdin? Hayır ya Resulullah. O <laughs> da e, o da şaşkın içinde. Hayır. Öyleyse tövbe et. Allah affeder. Sormuyor bile. Allah, Allah. Ama ne yaptın? İkindiyi mi geçirdin? Kılınması en sevap olan namaz sabah namazı. Büyük bir tehdit. Evet. Geçirilmesi en günah olan namaz ikindi. Şimdi sabah namazı aşkın zaman. Kimler gece yatmaz? Düşünün. Aşıklar. Herhalde, herhalde bir derdi olan gece yatmaz. Öteki horul horul yatacak. Az ye, az iç, az uyu, kayyumu seversen ki görüne gözüne rahman gecelerden. Uyuyan adamı, uyuyan adamı ne der? Salatu hayrun minen nev. Namaz uykudan hayırlı. Birisi secdede öteki horul horul yatıyor. İkisinin durumu bir. Sabah namazı tövbenin zaman. Ayette diyor onlar o vakit et istiğfar eder. Günahlara nedametin, gözyaşının zamanı sabah namazı. Hasretin, özlemin, ayrılığın, aşkın zamanı sabah namazdır. O sırada açılan el